Anayasa ne yazık ki ortadan yok edilmiş durumda ve bizler bu ülkede eşitlik, özgürlük, demokrasi ve barış mücadelesi verenler olarak sesimizi duyurmak, var olan bu hukuksuzluklara itiraz etmek, bu darbe rejimine karşı demokrasiyi savunmak, bu darbe rejimine karşı hukuku savunmak, bu darbe rejimine karşı evrensel değerleri savunmak, bu darbe rejimine karşı bu ülkenin geleceğini savunmak için bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi, Yeni Yol ve Emek Partisi ile beraber hep beraber burada sesimizi yükseltmek ve kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Biliyorsunuz dün Siirt Belediye'mize kayyum atandı. Daha önce de bizlerin 7 belediyesine, DEM Parti'nin 7 belediyesine kayyum atanmıştı. İçlerinde Mardin Büyükşehir Belediyesi de var. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Esenyurt ve Dersim Ovacık belediyelerine kayyum atandı. Yine aynı şekilde Beşiktaş Belediye Başkanı gözaltına alındı, tutuklandı. Yarın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu ifadeye gidecek. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman işte basın emekçilerinin gözaltına alınması, tutuklanması ve bu ülkede neredeyse muhalif olan, söz söyleyen, temel hak ve özgürlüğünüz sahiplenen herkese yönelik büyük kıyıcı bir operasyonun, büyük kıyıcı bir kumpas sürecinin içerisindeyiz. AKP kendisi açısından dikensiz bir gül bahçesi inşa etmek istiyor. 2022-2028 iktidara yürüyüşünü zorla, kılıçla bütün temel hak ve özgürlüklerimizi, bu ülkedeki seçme seçilme hakkımızı, temsil hakkımızı yok ederek yol almak istiyor. Ama buna karşı da tabii ki bizlerin de mücadelesi, bizlerin de sözü, bizlerin de eylemi olacaktır. Hiçbirimiz ama hiçbirimiz AKP'nin bu ülkeye giydirmek istediği bu tekçi, baskıcı, inkarcı gömleği kabul etmiyoruz. OHAL döneminde çıkarılmış bir kanun hükmünde kararnameyi sonradan yasalaşan bir kanun hükmünde kararnameyi adres gösteriyorlar. Bu ülkede darbe yapanlar da iç mevzuattan güç aldıklarını söylüyorlardı. Yıllarca darbeyi bir yasal kanun maddesine, bir mevzuata da yaslandırdılar. Bugün bu kanun maddesinin olması anayasaya aykırı olmadığı anlamına gelmiyor. Bu kanun maddesi meşru değildir, hukuki değildir, ahlaki değildir, vicdani değildir.
Demokrasiye sahip çıkmak için, halkın iradesine sahip çıkmak için, kayyum politikalarıyla gasp edilen halkın oylarına sahip çıkmak için buradayız. İçişleri Bakanlığı'nın önündeyiz. Ve biliyoruz ki İçişleri Bakanlığı aslında anayasal olarak kendinde olmayan bir yetkiyi kullanmaması gerektiği bir şekilde kullanıyor ve birçok beldeye, yerel yönetime kayyum atıyor. En sonda Siirt'te kayyum olayı yaşandı ve biz bunu kabul etmiyoruz. Buna boyun eğmeyeceğiz.
Bu ülkenin her yerinde kullanılan her bir oy aynı değerdedir, aynı derecede kutsaldır. Anayasal açıdan da eşittir. Ama Ovacık'taki seçince seçemezsiniz. Esenyurt'taki seçince seçemezsiniz. Siirt'teki seçince, Mardin'deki seçince seçemezsiniz diyorsanız, tek sandığı, tek meşru sandığı, tek geçerli sandığı kendi seçildiğiniz sandık sayıyorsanız siz bir otoritersiniz. Siz demokrat asla olamazsınız. Biz milletvekilleri olarak, milli iradenin temsilcileri olarak meclisin önündeki İçişleri Bakanlığı'na geldik. Siyasi partiler olarak halkımızın hukukunu, hakkını de antidemokratik uygulamalara karşı, kayyum politikalarına karşı savunmak üzere buradayız. Bilsinler ki bu hukuksuzluklara, haksızlıklara asla boyun eğmeyeceğiz.
Bu ülkeye bu rezilliği yaşatan kişilere de artık yaptığınız uygulamalarla sadece kendinize değil bu millete zarar veriyorsunuz diye yüksek perdeden ifade etmek için buradayız. Dolayısıyla bütün farklılıklarımızla bu ülkenin farklı renklerinin kardeşçe bir arada yaşayabileceği ortamları tesis etmeyle ilgili mücadelenin her zaman yanında ve ortasında olacağız diyor. Hepinize katılmanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Açık konuşalım. Tek adam rejimi demir yumruğuyla ağzını açan herkesi susturmak istiyorsa bize düşen ses çıkaranların sesinin birleşmesinin olanaklarını, araçlarını yaratmaktır. Bunun mücadele kanallarını açmaktır. Bu noktada elbette meclise çok büyük, çok önemli görevler düşüyor. Ama bizi birleştiren halk, bizi birleştiren mücadele, bizi birleştiren talepler, kayyım atandığında belediyelerin önünde, avukatlara gözaltı, gözdağı verildiğinde baroların önünde, gazetecilere tutuklamayla sus işareti verildiğinde televizyonların, gazetelerin, ajansların önünde buluşturanlardır. Biz de onlar gibi sokakta yan yanayız.
Olan, burada grup başkan vekilleri var, grupları temsilen milletvekilleri var. Parlamentoda grubu bulunan ve bulunmayan siyasi partiler buradayız. Bu ülkedeki çok temel bir hukuksuzluğu protesto etmek istiyoruz. Ve bunun gereği olarak da bakanlığın hukuka uymadığı, anayasayı ihlal ettiği için onu protesto etmek için siyah çelenk bırakmak istiyoruz. Bizim önümüzde polis eliyle bir mevzuat çıkarılıyor. İşte kanun devleti bile değil artık burası. Keyfiyeti görüyorsunuz. Bir tören mevzuatı bugün bizim en temel hakkımız olan protesto hakkımızın önüne geçmek için gerekçelendiriyor. Bu Türkiye'deki demokrasinin geldiği yeri göstermesi açısından önemlidir. Biz bunu duvara, bakanlığa bırakmış kabul ediyoruz sizin nezdinizde burada gereksiz bir tartışmaya girmemek için. Ama bu antidemokratik uygulamalara karşı da mücadele etmeye devam edeceğiz. Polis zoruyla milletvekilinin ve halkın iradesinin engellenmesini, protesto hakkının engellenmesini de kabul etmiyoruz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bakın
Kayyum darbedir, darbedir, kayyum, kayyum, darbedir, darbe, hayır.
geçmiyoruz orayı. Polis arkadaşlar orada zaten. Yanlış alanlar ama siz yani. Gergine gerek yok. Tamam, bırakın ayrılalım ya. Gereksiz arkadaşlarla bir tartışmaya girmeyelim. Tamam yani. Tamam yani. Niye eylemiyor? Bize bekleyen biraz tahammül gösterelim birbirimize. Niye ne yapalım?
Vekilim zaten tahammül, estağfurullah, tahammül gösteriyoruz.
Bakın polis arkadaşlar orada. Bir gerginliği yok, bir şey yok.
Yok, bizde de yok vekilim.
Tamam, sorun yok. Millet
Kurtuluş yok tek başına.
Bizim de öyle bir niyetimiz yok.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber.